Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü size yapacak olduğum bilgilendirme 4 belediye, bir tane askeri gazino, bir tane de Aile ve Sosyal Yardımlaşma Bakanlığı'na bağlı bir vakıfın almış olduğu, istediği ilanlardan olacaktır. İnşallah Rabbim bunlardan bir tanesini orada bulunan arkadaşlar için nasip eder diyorum. Uzatmadan hemen başlıyorum. Birincisi Trabzon Belediyesi arkadaşlar. Trabzon Belediyesi 6 tane personel alacak Allah nasip ederse. Başvuru tarihi 11 ile 15 Ocak arası. Arkadaşlar başvuru şekli belediyeye şahsen gidiyorsunuz, bizzat başvuruyorsunuz. Şimdi pozisyonlara baktığımızda ise bir tane büro personeli, bir tane sekreter, 4 tane beden işçisi, bir tane de temizlik işçisi istiyorlar. Arkadaşlar bunlar daimi olacaklar ve ikametgah şartları var. Yaş sınırları var, onlardan bahsedeyim. Büro personeli olarak lisans mezunu istiyorlar ve yaş sınırı 36. Sekreter için ön lisans mezunu istiyorlar ve yaş sınırı 32. 4 tane beden işçisi için arkadaşlar lise mezunu istiyorlar, yaş sınırı 42. Bir tane de temizlik işçisi için ortaokul mezunu olsun yeter diyorlar, yaş sınırı da 40. İnşallah Rabbim yardımcı olur. Burada ilan numarasını verdim. Telefon açıp oradan daha detaylı bilgi alabilirsiniz inşallah. Diğer bir ilanımız Balıkesir Ayvalık Belediyesi için 29+1, yani 29-30 tane beden işçisi alacaklar. Ama bunlardan bir tanesi engelli pozisyonu olarak ayrılmış arkadaşlar. Engelli arkadaşımız da nasip olursa oradan başvurabilir. Başvuru tarihi 15-16 Ocak arkadaşlar. Yine 2 gün vermişler. Başvuru şekli olarak yine bizzat belediyeye şahsen gidip başvurunuzu yapıyorsunuz. Geçici işçi statüsünde olacaksınız, onu belirteyim. Ama ikametgah şartı var. Yine Balıkesir merkez ilçelerinde Ayvalık civarında oturuyor olmanız gerekli. İrtibat numarasını verdim. Oradaki arkadaşlarım bu irtibat numarasıyla ulaşabilirler. Diğer bir ilanımız Kars Arpaçay Belediyesi arkadaşlar. Geçici statüsünde 12 işçi alacaktır. Başvuru tarihi 12 ila 17 Ocak arasında olacak. Şekli ise bizzat gidip belediyeye başvuru yapacaksınız. Herhangi bir internet olayı yok. Okur yazar olması yeterlidir demişler. Artı iş yapmaya engel bir durumu da olmayacak. Türk vatandaşı olması ayrıca cabası. Burada yine internet üzerinde veya normal olarak arayıp da bilgi alabileceğiniz telefon numarasını verdim. Oradaki olan arkadaşlarım inşallah bundan yararlanırlar.
Diğer bir belediye ilanımız Manisa Büyükşehir Belediyesi arkadaşlar. Zabıta, büro memuru, temizlik işçisi alacak ilanı vermiş. Başvuru tarihi 13 ila 17 Ocak arasında olacaktır. Başvuru şekli ise fotoğraflı bir özgeçmişinizi şurada yazmış olduğum e-mail adresine göndereceksiniz. Onlar aralarından kendilerine uygun olanları alacaklar. Böyle bir şekilde cümle kurmuş ilanda. Telefon numarasını verdim. Oradan da irtibat sağlayabilirsiniz. Daimi olarak çalışacaksınız. Başvuru yapıp da kazanan inşallah arkadaşım. Özelliğini söyleyeyim. 5 tane beden işçisi alınacak. İkametgah şartı var. 18 yaşından büyük olacaksınız. 3 tane temizlik görevlisi alınacak. Yine ikametgah şartı 18 yaşının üstü. 1 tane zabıta, 2 tane de büro memuru olacak arkadaşlar. Bunlarda da yine ikametgah şartı var. Yaş olarak da 18 yaşını doldurmuş olacaksınız. Gördüğünüz gibi KPSS ile ilgili herhangi bir şart koşmamışlar zabıta, büro memuru ve temizlik işçisi alımı için. Diğer bir ilanımıza geçelim arkadaşlar. Ardahan'da Askeri Gazino Müdürlüğü ilanı var. Tam zamanlı ve daimi personel alacak. Başvuru tarihi 12 ila 18 Ocak arasında. Başvuru şekli ise İşkur üzerinden, internet üzerinden yani esube.iskur.gov.tr adresinden başvurunuzu yapacaksınız. Başvuranlar arasından kura çekimi yapılacak ve onlar arasından seçilecek. En az ilköğretim mezunu olmak diye bir şart koşmuşlar arkadaşlar. Kura tarihi ise 28 Ocak 2021'de. Yine ilan için arayabilmeniz için bir numara yerleştirdik. Oradan da arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Arkadaşlar son olarak Aile ve Sosyal Yardımlaşma Bakanlığı'na bağlı Bursa Karacabey Vakfı bir tane büro görevlisi alım yapacak Allah nasip ederse. Başvuru tarihi 12 ila 20 Ocak arasında olacak. Başvuru şekli de yine bizzat kuruma başvuru yapacaksınız. Şahsen istiyorlar. Kim başvuru yapabilir buna? 4 yıllık fakültelerin işletme, iktisat, kamu yönetimi, sosyoloji, sosyal hizmetler, psikoloji, rehberlik ve psikolojik danışmanlık bölümlerinden mezun olan arkadaşlarım başvuru yapabilecek. Başvuru yapanlar B sınıfı sürücü belgesine sahip olacak. Yine o bölgede ikametgah şartı istiyorlar. Yaş olarak da 18 ila 35 yaş aralığında olacaksınız. Arkadaşlar 2019-2020 KPSS P3 60 ve üstünde olacak. İyi derecede de bilgisayar kullanılması gerekiyor arkadaşlar. Rabbim inşallah bu kapılardan birini size açar. Kardeşinize dua edersiniz. İnanın başka bir emelimiz, hedefimiz yok. Hayırlı günler olsun inşallah. Bu arada bildiriminizi açık tutun ki her an yine bir belediye gelebilir.